Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yeni bir konuyla beraberiz. Şimdiye dek en çok almış olduğum sorulardan birkaçına kişisel bir cevap vermeye çalışacağım. Hassas bir konu olduğu için baştan uyarımı da yapayım. Eğer herhangi bir nedenden dolayı hayattan vazgeçme eşiğine geldiyseniz bu yardımcı olabilecek nitelikte bir video olmayabilir. Ben sadece kişisel fikirlerimi paylaşacağım. O yüzden mutlaka ama mutlaka profesyonel biriyle görüşmenizi, özellikle imkanınız varsa psikiyatr bulup ona bir şans vermenizi öneririm. Çünkü psikolojik ve duygusal olarak ne kadar boşlukta olursanız olun bunlar bir şekilde aşılıyor. Daha doğrusu etkisi bir noktadan sonra azalmaya başlıyor. Hepinizin bildiği klişe bir laf var. Zaman her şeyin ilacı diye. Buna kısmen de olsa katıldığımı söyleyebilirim. Yani bundan iki sene önce dert ettiğim şeyler bugün çok da umurumda olan şeyler değiller. Aynı şekilde bugün dert ettiğim birçok konu da iki sene sonra çok da önemsediğim konular olmayacak muhtemelen. Çünkü sorunlara alışmaya, uyum sağlamaya eğilimli canlılarız. Siz de hayatınızda zaman kavramına bu perspektiften bakabilirseniz öncekine göre mental açıdan daha iyi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Kısaca girişi yaptığımıza göre şimdi yavaştan başlıktaki ilk konudan başlayabiliriz. Biliyorsunuz inançlı insanların çok sık kullandıkları bir soru kalıbı vardır. Bu dünyada Allah, din, iman, ibadet gibi herhangi bir amacınız yoksa ve bunların uydurulmuş olduğunu iddia ediyorsanız, öbür dünya yoksa, her şey en sonunda gerçek manada yok olacaksa neden yaşamaya devam ediyorsunuz? Neden amaçsız ve sonlu olan bu dünyanın içindeki sıkıntıları, dertleri sırtlamaya devam ediyorsunuz? Bana göre bu soru aslında çok etkisiz ve bencil bir sorudur. Fakat boşluğa düşen inançsız insanları ilk başta bu sulara yeni girdikleri için kısa vadede ikna etmiş olurlar. Birçok sorgulamaya meraklı kişi bu oyuna gelip kendi içinde de herhangi bir yanıt bulamadığı için hayattan vazgeçme noktasına gelebiliyor. Gerçekten de doğru olan buymuş gibi düşünüp daha da büyük bir boşluğa çekilmiş oluyorlar. Benim bir amacım yok. Hayatın zaten amacı yok. Yok olup gideceğim. Ne gerek var yaşamaya, çabalamaya, dert çekmeye diyerek yanlış bir çıkarım ortaya koyup inançlı insanların ağına düşmüş oluyorlar. Benim nezdimde bu tarz bir soruya verilecek yanıt çok ama çok basittir. Karşınızdaki kişiye araban var mı, evin var mı veya en basitinden telefon var mı diye sorun. Bu kişi muhtemelen en az birine sahiptir. O sahip olduğun araba bir gün gelecek hurdalığın içinde çürüyecek. O yaşadığın ev elbet bir gün yıkılacak. O yıllardır kullandığın telefon bir gün çekiç çakmak için bile kullanılmayacak hale gelecek. O telefona, o arabaya, o eve neden sahipsin? Bunlara sahip olmanın anlamı ne diye sorun o insanlara. Verecekleri yanıt sizin neden yaşamaya devam etmeniz gerektiğini özetleyecek zaten. Şu an konforlu ve şu an işime yarıyor. Bu kadar basit aslında.
Hayattaki değerimiz yaşamaktır. O arabanın bir gün hurda olacağını bilsen bile o gün için senin işini görür. Seni belki mutlu eder. Hedeflerine ulaşmana yardımcı olur. Onun işlevi, değeri seni tatmin eder ve onu kullanırsın. Yaşam da aynı şekilde. Bir şeylerin bitiyor olması her şeyin anlamsız olduğunu göstermez. Aslına bakarsanız aksine yaşanan anların, anıların ne kadar değerli olduğunu gösterir insanlara. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışayım. İnançlı insanlar için dünyada yaşanan her şey bir oyundan ibarettir. Eğer cennete gidecek olurlarsa dünyada yaşanan şeylerin birçoğunu tekrar ve tekrar deneyimleme şansları olacaktır. Bu yüzden o tarz insanlar için burada bir şey yaşamak, güzel bir anı elde etmek, bir hedef oluşturmak, ona ulaşmak çok da tatmin edici şeyler değillerdir. Yani asıl onlar için dünya anlamsızdır. Ama bunun aksine öte dünyaya inanmayan bizler için buradaki her saniye, her an önemlidir. Çünkü geri dönüşü yoktur, tekrarı yoktur. Bu yüzden bizler bu işlevselliğe daha mantıksal bakarız. Daha çok içselleştiririz. Hayata yüklediğimiz anlamsız anlam, anlam yüklediğini söyleyenlerden kat kat fazladır aslında. Tekrarlıyorum, bir şeyin sonlu olması onu değersiz yapmaz. Bunu demek hayattaki her şeyi boş vermek demek olurdu herhalde. Bir teist bu durumda dizi de izlemezdi, film de izlemezdi. Okula da gitmezdi, işte de çalışmazdı. Çünkü onlara göre bir şeyin sonu varsa değersizdir ve yaşamaya değmez. Bir dizi, film, kitap bitecekse onu izlemeye, okumaya gerek yoktur. İçindeki konfor, belki yaşatacağı güzel duygular, vereceği dersler, tatminler gereksizdir. Fakat buna rağmen hepsi bu eylemleri gerçekleştirirler. Aslında sonu olan her şey anlamsız. Madem yok olacaksınız, o zaman gidin ölün derken kendi eylemleriyle çelişen bir ifade öne sürmüş oluyorlar. Fakat bunu göremiyorlar. Biz inançsızlar, yani biz demekten ziyade kendi adıma konuşayım. Ben hayatı bir yarış olarak görmem. Her şeyin sonunda bana birilerinin madalya takmasına ihtiyacım yok. İyi hatırlanmak istemek madalya olarak sayılacaksa ancak onu talep edebilirim. Ve hayatımı da o doğrultuda hareket ederek geçiririm. Senin tek amacın rastgele doğduğun bir coğrafya ve rastgele bir zaman diliminin içerisinde çevrendeki insanların öne sürdükleri meçhul bir cenneti kazanmakken ben somut dünyada tanıdığım, tanımadığım insanlarca iyi hatırlanmayı amaçlarım. Bu amaç beni yaşamak için gayet de motive ediyor. Eğer bundan yüz elli bin yıl önce yaşasaydım da bunları hissedecektim muhtemelen. Hayat veya yaşam dediğimiz şey insanın ona verdiği değerle ortaya çıkar. Senin kendi değerin bir dini inanca sahip olmak olabilir ama benim kendi değerim farklıdır. Başkasının değer verdiği şey bambaşka bir şey de olabilir. Ben nasıl ki hayata adadığım anlam ve değere sahip olmayanlara sen şu değere ve şu anlama sahip değilsin, o zaman boşuna yaşıyorsun, senin yaşamanın bir anlamı yok demiyorsam aynısını karşı taraftan da beklerim. Yani kısaca bunlar tamamen kişisel şeylerdir.
Özellikle inançsız arkadaşlara sesleniyorum. Bu boşluğa düşme aldatmacasını çok kolay kabullendiğinizi ve hayattan çekilmeye kadar giden süreçler yaşadığınızı az uz biliyorum, görüyorum. Benim tavsiyem bunlara kanmamanız. Çevreniz tamamıyla inançlı insanlardan oluştuğu için onların düşüncelerinin etkileri altında kalmanız çok normal, çok olağan. Ama bunu aşmak da biraz sizin elinizde. Ayrıca bu tarz bir soruyu size soran kişilere veya bu soruyla beraber sizi baskı altına alıp intiharı düşündüren insanlara gerçek hayatın öldükten sonra olduğuna inanıyorsan bir teist olarak asıl senin burada yaşamanın ne anlamı var diyebilirsiniz. Bu soru onlara yeter de artar. Hayatta kalmak ve yaşamayı haklı çıkarmak için herhangi bir tanrıya ihtiyaçları varsa acınması gereken taraf onlar değil mi acaba? Asıl önemli olan bu tarz bir şey olmadan yaşamaktır bana göre. Aynı şekilde asıl iyilik, asıl erdemli olma da bir ödül beklemeden yapılandır. Ayrıca bu konuyla alakalı bir şey daha eklemem lazım. Teist insanların bu tarz düşünceleri var mı bilmiyorum ama şahsen ben inançlı biriyken bir parçam ciddi manada ölmek istiyordu. Çünkü eğer ölürsem öne sürülen cennete bir an önce gidebilecektim. Benim beynimin içine garanti olan bir sonsuz hayat fikri ekilmişti ve içinde bulunduğum sonlu, acılı hayatı oldukça değersiz görüyordum. Bir an önce içten içe sonsuz hayata ulaşmayı istiyordum. Fakat inançsız olduktan sonra, tabii ki bu uzun bir süreç, bir sabah kalktığında ben inançsız oldum demiyorsun. Hayata değer vermeyi öğrendim. Şimdi tek hayatımın bu olduğunu bilerek, zamanın, anıların, insanların değerini bilerek daha huzurlu ve güzel bir yaşam için uğraşıyorum. After Life dizisinin repliğinde geçtiği gibi, günün birinde son yemeğini yiyip, son çiçeğini koklayıp bir arkadaşına son kez sarılacaksın. Fakat bunun son kez olduğundan haberin olmayacak. O yüzden sevdiğin her şeyi tutkuyla yapmalısın. Kalan yıllarının kıymetini bilmelisin. Çünkü devamı yok. Günümüzdeki inançlı veya inançsız insanları gözlemlerseniz aslında bu durum göz önünde bir gerçektir. İnançlılar bu dünyaya değer vermedikleri için sürekli birilerini kısıtlamakla meşguldürler. Bu hayatı olabildiğince hapis geçirmeniz için ellerinden geleni yaparlar. Çünkü onların kafalarında kurguladıkları değersizliğe hapis olmanızı isterler. Bilim üretmek, insanlara fayda sağlayacak buluşlar yapmak gibi bir amaçları yoktur. Tabii ki bu tarz amaçları olan teist insanları tenzih ederim. Mutlaka dediklerime uymayan yenilikçi inançlar da vardır. Fakat genel tabloya bakıldığında maalesef durum böyle. İnançsız olan veya hayatını dini bir bağlamda yaşamayan insanları da gözlemlerseniz sorgulamaya yatkındırlar. İlla içlerinde gereksiz tipler de vardır ama genellikle kendi değerlerini kendileri oluştururlar. Bilim üretirler, düşünce üretirler, bu dünyaya ve kendinden sonra geleceklere daha duyarlıdırlar. Birinin inançsız olması bana göre sanılanın aksine ona daha büyük amaçlar verir. Teizm bakış açısına geri dönersek, insanları yedi yirmi dört izleyen, kızgın, istekli bir baba figürü olmadıkça hayatın yaşamaya değmeyeceği öğretilir. Açıkçası sizin veya başka bir dini inancın hayal gücünden çıkan bir varlıkla ilişki kurmaya çalışmak da bana boş bir varoluş amacı gibi geliyor. En başta söylediğim gibi bunlar tamamen kişisel.
Ama ben kimseye yaşam amacı bu tarz bir şey olduğu için intihar etmelisin, neden yaşıyorsun demiyorum. Fark burada. Dinin prangalarından kurtulmak çoğu zaman kolay değildir. Bu gibi bir perdenin kaldırılması bana göre insanların hayatı çok daha net görmesini sağlar. Tanrı adına sormuş olduğunuz tüm soruları bir düşünün. Tanrı şunu neden yaptı? Tanrı buna neden izin verdi? Örneğin çocuk tecavüzleri, bulaşıcı hastalıklar, doğuştan gelen çeşitli hastalıklar ve benzeri. Tanrı bunların olmasını neden istedi? Tanrı neden birçok masum insanın ölmesine izin verdi? Tanrı tüm bunları neden durdurmuyor? Günahları cezalandırması gibi zayıf mazeretler tutarlı mı? Ya da tüm bu kötü şeyleri yapan Tanrı değil de şeytan mıydı? O zaman Tanrı ona bu yetkiyi neden verdi? Tanrı neden en başta Adem ve Havva'nın kanacağı bir sistem oluşturdu? Bu gibi sorular sınırsızdır ve hiçbirinin de cevabı gerçek bir temel üzerine oturtulamaz. Ancak herhangi bir dinde geçen Tanrı'yı yaşam, hayat denkleminden çıkarttığınızda birdenbire her şey mantıklı hale gelmeye başlar. Evet, bazı şeyler hala cevapsızdır ama cevap eninde sonunda bulunacaktır. Tanrı olmadan bunların bazı kimyasal veya biyolojik olaylarla gerçekleştiğini anlarız. İnsanların zorbalığa yatkın olmasını çevresel etkiler ve hormonal sorunlarla açıklayabiliriz. Ve bunları durduracak bir tanrı olduğunu düşünmediğimiz için onunla başa çıkmak için rastgele tanrılara dua etmek yerine insan kadroları kurup araştırma, geliştirme yapıp sorunun üzerine gideriz. Çünkü empati kurarız. Biz de bir gün o tarz bir şey yaşama ihtimali olan canlılarız gibi düşünürüz. Hepsi bu aslında. Biz inançsızlar dua etmek yerine harekete geçeriz. Elimizden geleni yaparız. Ha bazı dindarlar da bunu yapar, normaldir. Fakat bir inançsız dua ederek zaman kaybetmez. Şimdi gelelim dünyayı açıklama kısmına. Burada da birçok teist şöyle diyor. Sizin dünyaya dair, evrene dair herhangi bir açıklamanız yok. Ya bilmiyorum diyorsunuz ya da yine belirsiz cevaplar veriyorsunuz. Fakat bizim kapsamlı bir açıklamamız var. Bu yüzden doğruyu söyleyenler biziz. Burada sanki Müslümanlar bir şey satıyorlar ve inançsızların da onlara başka bir şey satmaları gerektiğini düşünüyorlar gibi bir durum söz konusu. Ardından bizim satacak bir şeyimiz olmadığını söylediğimizde kafaları karışıyor. Anlayamadıkları nokta bu. Bizlerin yaptığı tek şey sattıkları şeyi almamak. Başka bir şey vaat etmiyoruz. Teist veya Müslüman arkadaşlar. Bizler inançsız insanlar olarak psikolojik sorunları olan insanlar değiliz. Bizler öne sürülen binlerce tanrı iddialarına, doğaüstü olaylara kanıt olmadığı için ikna olmamış sıradan kişileriz. Bir Müslüman nasıl ki dünyadaki binlerce yerel veya global dinlerin öne sürdükleri gerçeklik iddialarına ikna olmadıysa ve bu yaptıkları seçim onları psikopat yapmıyorsa, amaçsız yapmıyorsa biz de benzerini İslam için düşünüyoruz. Ateizm, agnostisizm gibi görüşler dünyayı açıklamaz. Dünyayı açıklama iddiaları yoktur. Dedikleri tek şey siz bir iddia öne sürüyorsunuz ve ben şahsen buna ikna olmadım. Argümanlarınız eksik ve keyfi şekilde yorumlanıyor veya içinde sayısız çelişki barındırıyor deriz. Sizin inancınızın bir şeyleri açıklaması onu doğru yapmaz. İyi şeyler emretmesi, kötülükle korkutması, iyilik yapıldığında ödüllendirmesi onu doğru yapmaz. Çünkü dünyanın içerisinde bu gerçekliği kendinin açıkladığını söyleyen binlerce insan ve dini inanç mevcut. Ve bana göre sizin açıklamanız da onlardan herhangi biri gibi.
Evet, aslında yaşamın kendi içinde bir amacı yoktur. Bizlerin bir şeyin amacına hizmet etmek için yaratılmamış olmamız aslında özgürleştirici bir durum bence. Bizler bu sayede kendi değerlerimizi yaşamlarımıza uygulayabiliriz. Teistlerse yalnızca Tanrı'ya hizmet etmek ve ona ibadet etmek için yaratıldıklarını düşündüklerinden özgür değillerdir. Kendi değerlerini yaratmakta oldukça zorlanırlar. Fakat biz kendi değerlerimizi herhangi bir dogmaya kısıtlı kalmadan yaratabiliriz. Mukayeseli olarak başkalarının değerlerinden dersler çıkartabiliriz. Dolayısıyla iyi olan hangisi bir daha düşünün derim. Buraya kadar bazı şeyler anlattım. Ama hayattan vazgeçen biri zaten bu cümleleri çok da önemsemez belki. Amma kafa ütüledin. Şimdi ben bir inançsız olarak neden yaşamaya devam etmeliyim? Neden yaşam ölümden daha iyidir diyenleriniz vardır mutlaka. Şimdi de o kısma geleyim. Şahsen ben insanların kararlarının yanlış alınmaya çok müsait olduğunu düşünüyorum. Çünkü fikirlerimiz, seçimlerimiz, geçmişte yaşadığımız tecrübeler ve yaşanmışlıklarla şekillenir. Bugün düşündüğümüz ve karar kıldığımız bir konuyu ileride öğrendiğimiz bir şey sayesinde sınayabiliriz. Hatamızı gözlemleyebiliriz. İntihar gibi düşünceler o zamana kadar gelen tecrübeler ekseninde oluşan duygu durumlarıdır. Açıkçası çok merak ediyorum. Bundan beş on sene önce intihar eden biri o gün intihar etmemiş olsa ve bugün yaşıyor olsa hala intiharı düşünüyor olur muydu? İstisnalar tabii ki olabilir ama açıkçası ben sanmıyorum. Eminim önceden intiharı düşünen ve bunu bastırıp yaşadıktan sonra iyi ki yapmamışım diyen insanlar çok fazladır. Çünkü çoğu düşüncemiz geçicidir. Ön yargıların genç yaşlarda çok kırılgan olduğunu ve hızlıca önüne geçilebildiğini şahsen farkındayım. Bu yüzden genç yaşlarda bu tarz kararlar vermek bana göre bir tık mantıklı değil gibi. Çünkü fark etmesek de düşüncelerimizin esiriyiz. Ona gerçek manada esir olursak, onun her dediğini yaparsak muhtemelen çok da yaşamayız zaten. Önemli olan beklemek. Nasıl ki iki sene önce kişisel hayatımızın gündeminde olan konular bugün çok da önemli karşılanmıyorsa, bundan iki sene sonra da benzer şekilde bugün kişisel gündemimizde olan konular çok da önemsenmeyecek. Ha biri çıkıp diyebilir ki iki sene önce de derdim vardı, şimdi de var, iki sene sonra da olacak. Bunların farklı şeyler olması bana çektirdiği acıyı değiştirmiyor. Hep zamanı bırakarak daha fazla acı çekmiş oluyorum. O yüzden dediğin şey mantıklı değil. Yani az da olsa katılabilirim bu duruma. Kimse bu dünyada acı çekmek istemez. Ama pes etmek yerine çabalamak gerekir diye düşünüyorum. Şahsen ben kendim bildim bileli hep geleceğimi merak etmişimdir. on yaşındayken bir sene sonra nerede ve nasıl olacağımı, beş sene sonra nerede ve nasıl olacağımı hep düşünürdüm. Ve bunu gerçekten çok merak ederdim. Bu benim her yaşta yaşadığım bir şey oldu. Şu an yirmi bir yaşındayım ve hala bir sene sonrasında neler yaşamış olacağımı, kimlerle tanışacağımı, nasıl bir noktaya geleceğimi deli gibi merak ediyorum. Bu merak benim acılarla olan savaşımdan daha baskın geliyor. Ben bu filmi yarım bırakmak istemiyorum. Filmi iptal etmek yerine doğal akış nereye götürürse oraya kadar yaşamak istiyorum. Çünkü bu filmin tekrarı yok. Ayrıca bu zamana kadar çektiğim acılarla da bilet parasını çoktan ödedim. Eminim siz de aynısını yaptınız. Bu yüzden en azından filmin finaline kadar beklemelisiniz diye düşünüyorum. Ayrıca şöyle de bir şey var. Bugün verdiğim bir karar yüzünden gelecekte gerçekten de pişman olabilirim. Fakat bunun geri dönüşü tecrübe olarak bende kalır.
Ama intihar, hayattan vazgeçmek gibi konularda geri dönüş şansı olmayacaktır. Yapılan eylem her şeyi sıfırlayacaktır. Eğer sen intihar edersen sadece kendini öldürmeyeceksin. Yarınki seni, ertesi günkü seni, bir sene sonraki seni, on yıl sonraki seni öldürmüş olacaksın. İletişime gireceğin, iyiliğin dokunacak insanların duygularını da öldürmüş olacaksın. Senin gibi düşünen ve hayattan kopmaya hazır olan insanlara cesaret vermiş olacaksın. Ailen ve çevrene büyük bir travma bırakmış olacaksın. Her şeyden önce kendi filminin nereye gideceğini, nelerle karşılaşacağını bilmeden her şeyi bitirmiş olacaksın. Bu durumları göze aldığımda, değerlendirdiğimde bana göre kesinlikle ama kesinlikle hayat yaşamaya değer gibi geliyor. Tabii benim tuzum kuru ama bu motivasyonu herkesin aynı oranda hissetmeyeceğini de bilerek söylüyorum bunu. Ha bu arada intihar edenler zayıf insanlardır, şöyledir, böyledir diyenlerden de değilim. Yanlış anlaşılmasın. İntihara saygı duyuyorum. İnsanların, yazarların, müzisyenlerin, maddi zorluklar çeken insanların intiharlarına saygı duyup gerçekten üzülüyorum. Zaten kitabımı alıp okumuşsanız intihar üzerine ne kadar kafa yorduğumu, ne kadar felsefe yaptığımı biraz olsun anlamışsınızdır. Dolayısıyla her ne kadar korkaklık, zayıflık olarak görmüyor olsam da gerekli de bulmuyorum. Özellikle genç ve orta yaşlı insanların her şeye rağmen pes etmemelerini yeğlerim. Günümüzde ekonomik sıkıntılar yüzünden intihar edenleri de tenzih ederim bu arada. Onlarla empati kurabileceğimi, psikolojilerini tahlil edebileceğimi sanmıyorum. Onu da eklemiş olayım. Bu konuyu da kısaca konuştuktan sonra şimdi son konumuza yavaştan gelebiliriz. Muhafazakar bir ülkede inançlarla, inançlı insanlarla başa çıkabilmek. Bu eminim Türkiye'de yaşayıp da inançsız olan herkesin makus talihi. Çevremiz tamamıyla doğuştan gerçeği bulduğuna ikna olmuş ve kendi gibi düşünmeyen herkesin yanıldığından emin olan, onu dönüştürmeye, değiştirmeye zorlayan insanlarla çevrili. Bu durum ve inanç insanları inanılmaz şekilde baskı altına alıyor. Ama bir yandan da korku duvarları yıkıldı gibi de hissedebiliyorum ben. Ortalama yaşlardaki insanların ve ilahiyat hocalarının sürekli gençler deizme, ateizme, agnostisizme kayıyor şeklindeki feryat figanlarını işitmek bu gerçeği gösteriyor. Z kuşağı olarak dünya görüşümüz biraz daha empatiye yatkın sanki. Teknolojiyle büyüdüğümüz için mukayese özelliğimiz geçmiş nesle göre biraz daha gelişmiş olabilir. İnanç içeren konularda daha zor ikna oluyoruz. Bu yüzden kaçınılmaz olarak inançları sorgulamanın arttığını söyleyebilirim. Ki geçen haftaki podcast'imde buna uzunca değinmiştim. Buna rağmen bunlardan habersiz insanların inançsız olmalarının sadece havalı olmak için olduğunu öne süren insanlar da mevcut. Demek ki bu insanların kafalarının bir köşesinde inançsız olmanın havalı olduğu yatıyor. Bu da ilginç bir konu bana göre. Neye göre havalı mesela? Hiç de havalı olduğunu sanmıyorum. Bir arkadaşım dedesine benden ve inançsız olduğumdan bahsettiğinde dedesi benimle konuşmasını yasaklamıştı örneğin. Çevremde inançsız olduğum için benimle alakalı önyargı geliştiren, mesafe kuran birçok insan da oldu. Ki bu bir yandan benim için iyiydi. Çünkü turnusol kağıdı gibi oldu. Beni istemeyeni ben neden isteyeyim? O tarz insanlarla zaten en baştan arkadaşlık yapmamam gerektiğini keşfetmiş oldum. Sürekli inançlar tarafından şunu da açıkla, bunu da açıklama demek zorunda kalmak hiç de havalı değil bana göre.
Havalı olan şey meleklere inanmak, şeytanlara inanmaktır. Cennete gidip hurilerle beraber olacağına inanmaktır. Açıkçası bizim bu kadar havalı olduğumuzu sanmıyorum. Biz sadece inançlı insanların öne sürdüklerine ikna olmamış insanlarız. Benim inançsızlığım dünyayı açıklamıyor ama dünyanın kendisi inançsızlığımı açıklıyor. Çünkü dünyanın bir tanrının var olduğuna dair ikna edici bir kanıt sunmadığını fark ediyor olmak yeterli bence. Burası çok önemli aslında. İnançlı insanlar sık sık dini inancı olmayan insanları hiçbir şeye inanmıyorlar diyerek ithamda bulunurlar. Bizim dinlere, tanrılara inanmamamız hiçbir şeye inanmadığımız anlamına gelmez arkadaşlar. Bunu bir netleştirelim. Doğaüstü olan şeylere inanmak için gerekçelerim yok. Fakat hayatın içinde deneyimlediğim, gördüğüm, test edebildiğim şeylere gayet tabii inanıyorum. İnsanların işbirliği içinde geçinmesine, yaşamasına, bunun daha güzel bir gelecek sağlayacağına inanıyorum. Bu hayatı olabildiğince iyi hale getirmek için çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Her şey bir kenara, öncelikle kendimin var olduğuna inanıyorum. Mesela aşk gibi soyut bir şeyin olduğuna da inanıyorum. Çünkü o doğaüstü değil. Hormonların seviyeleri, hareketlerini gözlemleyerek ortaya koyulabilen bir durum. Dolayısıyla hiçbir şeye inanmıyor diye itham edilmekten de hoşlanmıyorum. Şahsen doğaüstü olan, metafizik olan şeylere şüpheyle bakıyorum ve onları o şekilde değerlendiriyorum. Şu ana kadar da doğaüstü olarak öne sürülen hiçbir şeyden ikna olmuş değilim. İlla ki bana inançsızlıkla alakalı bir ithamda bulunacaksan doğaüstü şeylere inanmıyor diyebilirsin. Ama hiçbir şeye inanmıyor dememelisin. Her neyse, biraz konuyu bağlamından kopartmış gibi oldum. Şimdi asıl konuya dönelim. Toplumsal açıdan şanssız olduğumuz söylenebilir. Çünkü dini inançların hayati öneme sahip olduğu bir coğrafyada dünyaya gelmişiz. Bununla başa çıkabilmek hiç de kolay değil. Ama aynı şekilde savaşılmaz da değil bana göre. Evet, birçok konuda baskı, tehdit, göz korkutma hissediyoruz. Ama zaman geçtikçe bu eylemler sanki azalıyormuş gibi gelmeye başladı bana. İnsanlar inançsızlığa adım atmasa bile farklı görüş gruplarıyla karşılaştıklarında daha hoşgörülü olabiliyorlar eskiye nazaran. Bu tabii ki zamanla oturacak. Peki şu an bununla nasıl başa çıkılabilir? Somut olarak ne tür adımlar atılabilir? Şahsen ben bu tarz insanların garipseme ihtimali olan ve açıklaması uzun olan görüşlerimi sorulmadığı takdirde insanlarla paylaşmayı tercih etmiyorum. Hayatımdaki birçok kişi görüşlerimden, bu konulara bakış açımdan pek de haberdar değil. Aslında tabii ki herkesin bunu çevresiyle tüm açıklığıyla paylaşmasını çok isterim. Çünkü ne kadar yaygın olursa, ne kadar çok insan bunun üzerinde düşünürse o kadar iyi. Ama iş pek de öyle olmuyor. Bir kere çok radikal düşüncelere sahip insanlar sizden anında uzaklaşıyorlar. Bazıları sizi komik argümanlarla, ayetlerle, videolarla dine döndürmeye çalışıyor. Bazıları düşüncelerinizi az önce de ifade ettiğim gibi sanki hiç düşünmemişsiniz ve öylesine dinden çıkmışsınız gibi davranıyor. Havalı olmak için yaptığınızı iddia edenler bile çıkıyor. Bunlar hiç de çekilesi şeyler değiller. Hele aileniz bu tarz konularda hassas insanlarsa hiç o topa girmemenizi öneririm. Yani ilk adım olarak düşüncelerinizi ne kadar az kişiyle paylaşırsanız o kadar iyi olur. Mesela benim inançsız olduğum lise döneminde biliniyordu. Birkaç kişiye söylemem tüm sınıfın diline dolanmasına, hatta bazı hocalarımın kulağına gitmesine sebep olmuştu.
onuncu sınıftayken on ikinci sınıftaki kişiler gelip beni bir kez tehdit etmişlerdi. Daha önce de senin gibi biri vardı. Döve döve imana getirdik, ayağını denk al tarzında laf yaptılar. Tabi mizaçları sert değildi, ne kadar ciddilerdi bilmiyorum ama yaşandı böyle bir şey. Sonra da zaten bir daha görmedim onları. Hayatınızda özel bir yeri olmayan, dostluk yapmayacağınız, sizi anlayacağınızdan şüpheniz olan insanlara görüşlerinizi açmayın. Daha huzurlu bir hayat istiyorsanız buna dikkat edebilirsiniz. İkinci adım, kesinlikle ama kesinlikle donanımlı olun. Çünkü bunu öğrenen, bilen tanıdıklarınız size sürekli bir şeyler soracaklar. Sürekli bir şeylerle itham edecekler. Bunların azami de olsa cevaplarını verebilecek nitelikte olmanız gerekiyor. Ama tabii ki bununla alakalı bir zorunluluğunuz yok. Ben sana cevap vermek zorunda değilim. Düşüncelerim netleşti ve okuduklarım, izlediklerim, dinlediklerim böyle düşünmemi sağladı. Bunu kimseye uzun uzun açıklamak zorunda değilim diyebilirsiniz. Şahsen ben daha çok sorulan soruları kısa da olsa açıklama taraftarı oldum hep. Çünkü inançsızlar olarak azınlık olduğumuz için aslında hepimiz ortak bir şey temsil ediyoruz. Donanımsız biri inançsız olduğunda ve sorgulamaları saçma olduğunda onun çevresindekiler inançsızlığı sadece o çocukta gördüğü için genelleyebiliyorlar. Bu yüzden şahsen ben sanki inanmayanların sözcüsü gibi davranmaya çalışırım her seferinde. En azından karşı taraf benim kendimce nedenlerim olduğunu bilirse başka inançsız insanların da kendilerince mantıklı nedenleri olduğunu bilecektir ve onlara da saygılı yaklaşacaktır diye düşünürüm. Son olarak da bununla başa çıkabilmek için sabredin. Gerçekten yapacak başka bir şey yok. Baskı hissetmek istemiyorsan olabildiğince az kişiyle paylaşman gerekiyor. Paylaştığın kişilerin sorduğu sorulara cevap verecek yetkinlikte olman gerekiyor. Ve en sonunda da sabretmen gerekiyor. Emin olun birkaç senede inançsız olan birçok insan var. Benim inançsız olduğumu bilen ve çeşitli konularda benimle güya dalga geçen insanların deizme yöneldiğini defalarca deneyimledim. Eninde sonunda bazıları araştırmaya girişiyor, hayatının belki de en önemli sorusunu fark ediyor ve sorgulamaya başlıyor. Sonrasında da hatalarını, eksiklerini görmeye başlıyor. Bunların dışında yapacak pek bir şeyimiz yok. Ha unutmadan bu intihar anlamsızlık konusuna tekrar dönecek olursam buna da kanmamanız gerekiyor. Bu podcast'te söylemiş olduklarım bence inançsız birinin daha özgür olduğunu, kendi başına daha yüksek değerler üretebilme şansının olduğunu, zamanın, insanların, geri dönüş olmayan hayatın daha yaşanmaya değer olduğunu gösteriyor bence. Her şeye rağmen yaşamak ve insanların siz inançsızsınız diye oluşturdukları ön yargıları yıkmak için yol yürümek bana göre en erdemli davranışlardan biridir. Emin olun anlamsız olmasına rağmen hayatımız birçok dindardan daha anlamlı. Daha güzel temeller üzerine kurulabiliyor. O yüzden pes etmemenizi naçizane tavsiye ederim. Eğer içinizde bulunduğunuz filmden memnun değilseniz bu muhtemelen sizinle ilgili bir şey değil. Tamamıyla filminizde oynayan karakterler, yani hayatınızdaki kişilerle alakalı. Aktörleri değiştirin, arkadaşlarınızı değiştirin. Yönetmen olarak süreci daha profesyonel yönetin ve filminizin sonuna kadar gidin.
Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Eğer çok zor bir süreç yaşıyorsanız gelecekteki kendinizi öldürmek yerine ilk başta dediğim gibi psikiyatr seçeneği her zaman aklınızın bir ucunda bulunsun. Ayrıca çeşitli nedenlerle içinizi dökmek isterseniz, yani bu sizi rahatlatacaksa, çevrenizde anlatacak arkadaşlarınız yoksa bana Instagram üzerinden mesaj atabilirsiniz. Bazen uzun süre bakamıyorum ama mutlaka tüm mesajları okuyorum. Umarım her şeyin üstesinden geldiğiniz ve iyi ki yapmamışım dediğiniz günler kısa süre içerisinde gelir. Bugün konuştuğum konularda bana katılanlarınız varsa umarım sizlere yeni fikirler ve sorgulamalar katmıştır. Bana katılmayanlarınız da umarım farklı bakış açılarını dinlemekten mutluluk duymuştur. Videonun açıklamasında bulunan linklerden Twitter, Instagram, Telegram ve Discord kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kasım ayında çıkartmış olduğum felsefi roman Yargılar ve Yanılgılar kitabını da tüm online satış sitelerinden sipariş verebilirsiniz. Podcast hakkında düşünce, eleştiri ve fikirleriniz varsa onları da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.